Geldik embriyolojik dönemin son haftasına, yani 10. haftaya. Embriyonun boyutu 3 santimdir haftanın başlangıcında, 4 santime ulaşır 10. haftanın bitiminde. Ağırlığı 7 gramdır. Genel olaraktan gelişiminde embriyonun başı tüm vücudunun yarısını kaplar ultrasonografide. Tüm organları çalışmaya başlamıştır. Tırnaklar oluşmuştur, el parmakları ayrışmıştır. Yutma refleksi başlar bebekte, küçük tekmeler atabilir. Anne açısından ise işler o kadar da parlak değildir. Kanda gebelik hormonu en yüksek seviyesine 10. haftada ulaşır. Dolayısıyla gebeliğe bağlı bulantı kusmalar eğer varsa en şiddetli dönemi yaşanıyordur. Bu dönem sadece bazen basit uyarılarla geçebilir ama bazen de ilaç başlamayı gerektirebilecek kadar şiddetli ve uzun sürebilir.